Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi olmanızı dilerim. Sizler dileğinizi tutarken sevgili boğalar. E, Haziran ayı kahve falımıza geçelim. Ben de dış kısmını bir yorumlamak istiyorum. Şöyle şu kısımdan başlayalım. Bakın, ilerlemek istedikçe e, siz e, hani bir şekilde hayatta mücadele ederken birçok şeyi başarmayı e, başarmayı başarmışken diyelim. <laughs> Birçok şeyi kazanmaya başlamışken e, evet ben çok iyiye gidiyorum. Her şey yolunda ama birazcık böyle ayaklarını sağ, hatta çok da sağlam basmışsın ama bedende biraz böyle enerji kaçakları görüyorum. Yani çok iyi olabilirsin, çok motive olabilirsin. E, ama şu kısımda biraz içinde etrafındaki insanlara e, hayır demeyi bilmeden, e, tavrını koymayı bilmeden, sınırlarını çizmeyi bilmeden devam ettiğini hissediyorum. Yani sen bir boğa insanı olarak, e, bir boğa burcu olarak muhtemelen etrafındaki insanlara çok böyle sevimli, çok iyi, yaşın kaç olursa olsun, istersen e, çocuk sahibi ol, istersen bekar ol, istersen e, çalışıyor ol, her ne olursa olsun mutlaka etrafındaki insanlar seni çok seviyordur. Ve sen bu sevilmeyi kaybetmemek için kalpleri kırılmasın, işte kimsenin kalbini kırmayayım diye her denilene birazcık daha boyun eğebilirsin. Ama e, başarılı da olursun. Bir boğa her neyle meşgul olursa olsun çok başarılı olur. Ancak e, bunu her videoda söylemekten bıkmadım mı diyecekler şimdi diğer burçlar. Boğalar için. Evet, e, ama burada biraz ceplerin, yani içinde sakladığın öfken var. Karşıdakine söyleyeyim ama koz olarak da saklı tutuyorsun. Yani ceplerde bir saklı tutuyorsun ama bir yandan da diyorsun ki ya e, evet ben hayır diyemiyorum, evet ben tavrımı koyamıyorum ama e, bunu da bir köşede dursun, bir cepte dursun bak. Ben eğer bir, birazcık daha biriktirirsem bu kişiyle ilgili bu tür e, düşüncelerim e, belki bana karşı yaptıkları biraz daha artarsa kesinlikle e, bu arkadaşlığa, bu ilişkiye, bu insanlığa <laughs> devam etmeyeceğim. E, burada gördüğün gibi e, hayatındaki insanlarla, hayatındaki kişiyle birazcık daha ortak noktalarının arttığını, birazcık daha aynı dille konuş, konuşabileceğini hissettim. Yani anlaşamayan, hayatındaki insanlardan herhangi biriyle anlaşamayan bir kişiysen o konuda, bazı konularda e, kendini anlatabileceksin. Birazcık daha anlayışlı davranacak. Birazcık daha seni dinliyor. Bak biraz şuraya yaslanmış seni dinliyor olacak. Partnerin seni dinlemiyor idiyse, senin fikirlerine saygı duymuyor idiyse birazcık daha böyle saygıyla dinleyecek. Evet. Hafif zor açtım. Dileklerine yaklaşacaksın.
Evet, gördüğün gibi çok hareketli, çok dolu dolu, çok kısa bir süre dinlenme payı var. Yani o kadar koşturmacalı, o kadar belki de böyle heyecanlı, bir yandan böyle çok koşturmacanın çok sorumluluğu da olur. Birçok şeye yetişmeye çalışacaksın. Birçok şeye böyle birbirine geçecek. Yani diyeceksin ki onu da bitireyim, o işi de yapayım, öbürünü de bitireyim, öbürünü, birbiriyle bağlantılı işler. Hayatına bir fırsat çıkabilir karşında. Yani gittiğin yerlerden bir tanesinde bir iş fırsatıyla karşılaşabilirsin ve bu senin için tam da enerjine uygun bir iş de olabilir. Böyle e, çok sevdiğin insanlardan bir iş teklifi alabilirsin. Aynı zamanda böyle belki de hem eğlenmeyi, hem seyahati, hem gezmeyi, hem e, ne bileyim başka içerisinde barını, belki şarkı söyleyerek, belki bir enstrüman çalarak, belki yazı yazarak, belki kitap yazarak bir şey bir şey. Yani mutlaka zevklerin, sevdiğin bir şeye yönelik olacaktır bu. Belki de hiç beklemediğin alakasız bir şeyle ilgili olacaktır ama birazcık seni böyle e, güzel şeylere götürecek. Bak burada bir e, sevgi, bir kalp, bir buluşma var. dokuz rakamı. dokuzlu bir güne dikkat o zaman. E, hayatının aşkını bulamayanlar bak nasıl bir kalp şekline dönüşmüş o eller, o sarılma. E, demek ki böyle bir beklentin var. Acaba seni çok üzmüşlerse, e, öyle hissettim. Belki birisinin seni çok kırdığı, bir boğa olarak e, muhtemelen bir ilişkinde çok kırılmışsındır. Muhtemelen birisine çok özverili davranıp, çok iyi niyetli davranıp, çok zaman ayırıp, e, herhalde bir yirmi tane boğadan kesinlikle on yedisinin böyle olduğuna garanti ederim. Bakın, e, hiç olmasın on beşi diyelim, biraz pay bırakalım. <laughs> Kesinlikle şöyle olmuştur. Çok özverili davranmışsındır, saçını süpürge etmişsindir. Bir erkek boğa da çok fedakardır. Malını, mülkünü, yani inanılmaz özverili davranmışsındır ve karşılığında ya terk ediliş ya e, duygularının hüzünle, yani şöyle e, belki rencide edilmesi, belki işte ezilmen, ezilmene sebep olmuştur. Çok fedakarlığın. Yani çok büyük hayaller kurdurtulup sonradan e, yerle yeksan edilmiştir. Yani böyle insanlara karşı artık şey diyorsun, ben artık hayatımın aşkını arıyorum. Bana değer verenle olacağım. Bekar bir boğaysan, e, evli bir boğaysan da eğer gerçekten çok zıt, çok anlaşamıyor bir vaziyetteysen, yeter artık tıkandım, bitti artık bu bardağın son damlasıydı dediğini duyar gibiyim. Ama şans tanır mısın? Tanırsın. Ancak karşı tarafta bitirmişse bitirirsin. Sanki biriyle uyumlandık, acaba eski bir ilişkisini affettin, birleştin, sonra tekrar mı güvenin sarsıldı? Yani bir güven eksikliği var orada. Beni yine aldatacak mı korkusu. Böyle biriyle uyumlandık muhtemelen içinizden bir tanesiyle. O yüzden bunu hissettim. Bana öyle geldi. Tartışmaya meyle, yani şey yapman, ne derler? Tartışmaya doğru gitmesin konuşmalarınız. Yani oraya doğru izin vermeyin gitmesine. Çünkü hani sonu yok o tartışmanın. Bir tabak kırarsın, bir şey olur, bir fırlatırsın, bir şey. Hani bilmiyorum, böyle bir şey hissettim. Hani hiç gerek yok bir anlık sinire. Çünkü hayatındaki insan seni kaybetmek istemiyorsa böyle bir hata yapmaz. Sen de onun karşılığında onu öyle cezalandırarak ya da bağırarak ya da üzüldü, üzülerek, ağlayarak kesinlikle ve kesinlikle kendi kıymetini bildiremeyeceksin. O zaman birazcık daha böyle artık şeyi seçeceksin bana kalırsa. Artık bunun farkına varacaksın ve diyeceksin ki ya evet, ben kendi kıymetimi biliyorum ve bundan sonra kendi hayatımı yaşayıp kendimi gerçekten beni sevecek, değerli hissettirecek bir insanı bulacağım, seçeceğim ve bu aşk bana gelecek. Tamamen böyle bir kafada olacaksın. Yani bunalımda bir boğa idiysen oradan çıkış var, söyleyeyim. Böyle bir çıkıyorsun. Şu an o kadar çok e, e, güç güç hissettim ki sizinle ilgili. Yani böyle bir şeyin özgürlüğünü yaşıyorsunuz. Bakın burada nasıl bir uçmaktır bu. E, ama tepenizde de birinin gözetimi altındasınız. Yani şimdi bir e, hayatını kurmuş bir boğa, e, çoluk çocuğuyla, eşiyle yaşayan bir boğa çok e, köklü bir hayatı vardır. Ama bir bekar bir boğaysan, evinden ayrıldıysan, kendi hayatını kurduysan böyle artık özgürlüğe doğru uçuş var ama yine o anne babanın gözü senin üzerinde ya da kim senden sorumluyduysa eskiden, <laughs> bir de konuşabilsem, sorumlu idiyse eskiden <laughs> o kişilerin yine gözü üzerinde. Bu seni rahatsız etmemeye başlayacak. İlk önceleri belki rahatsız edebilir ama birazcık daha burada hmm, gözlerinle ilgili bir şeyler dikkatini çekecek. Yani görme yetinle ilgili iyileşmeler mi göreceksin? Gözlük derecen mi düşecek? Düşmek mi olur, yükselmek mi olur? Düşecek herhalde. Ben de o kısmını çok iyi bilmiyorum. Neyse işte e, herhalde geri gitmesi demek. Yani göz derecenin düzelmesi demek. Yani bana hissettiren gözlerinle ilgili çok daha her şeyi görmek isteyeceksin. Gözlerle ilgili bir şey söylemiştik çok öncelerden ve her fırsatta da söylüyorum. Göz görmeyi yetisini, hani göz bozuklukları meydana geliyorsa hayatındaki bazı olayları ve bazı insanları görmek istemediğinden kaynaklanır. Bir travmanın neticesinde de gerçekleşir. Ancak burada sen artık kendi hayatını seçtin, kendi hayatında kendi başarılarınla mutlu olmaya başladığın için gözün daha net görmeye başladığını hissettim ve bu seni inanılmaz mutlu edecek. Kendinle, kendi hayatınla ilgili birçok sorumluluğu almanın verdiği mutluluk, düşe kalka öğrenmenin verdiği o Tatlı acı his e, sana çok iyi gelmiş ve çok iyi gelecek. Hayatında aldığın en olumsuz karar bile artık seni üzmeyecek. E, en belki yanlış karar bile seni üzmeyecek bundan sonraki dönemlerde. Kendi hatam, kendim e, bunun da bedelini kendim öderim, kendim öğrenirim. Bir şeyleri düşe kalka öğrenmek istiyorum diyeceksin. E, birazcık daha böyle inatçı tarafın törpülenecek ama e, üzerine gelecek olan aile bireyleri işte senin birazcık daha böyle daha hmm, özgürlük duygunu bastırmaya çalışan insanlar olabilir. Ziyaret etmeyi unuttuğum birileri var gibi geldi bana. Bir devlet dairesine bir unuttuğum bir evrak mı var? O çıkabilir. Hani böyle e, kontrol etmeyi unuttuğum bir evrak var mı? Yetiştirmeyi unuttuğum bir evrak var mı? Daha önce böyle kontrol etmen gereken bir bilgi mi vardı? Bana ge- gelen his budur. Onu bir dikkate alın lütfen. Yani hani ne bileyim bir şey vardır. E, belki faturalarından birinin tarihi mi ne derler öyle. Yani mutlaka beni anlamışsınızdır. Bir şeyi takip, icra mı desem, önceden takip etmediğiniz bir dosya mı vardı? Hani aman bitti gitti dediğiniz. Yani imza için bir yere gideceksiniz ya notere, bir yerlere, bir şeyle ilgili ama hepinizin hayatında mutlaka bu farklılık gösterecektir. O yüzden gideceğiniz, imzalayacağınız, biraz böyle yolda giderken düşünmeye fırsat bulacağınız, hayatınızı tekrar gözden geçireceğiniz, acaba çok mu hızlı gidiyorum diyeceğiniz bir dönem. Her ayın belli günlerinde insanlar farklı farklı, her gününde farklı farklı ruh hallerinde olurlar. Siz de bu e, Haziran ayında her gününüz bir inişli bir çıkışlı olabilir, duygularınız bir yükselebilir, bir alçalabilir. O yüzden motivasyonunuzu duygularınıza yönelik e, düşürüp çıkarmayın. Hedefiniz neyse onu ona doğru e, emin adımlarla ilerleyin. Çünkü burada çok e, eminsiniz. Ne istediğinizden eminsiniz artık. E, ne yapmanız gerektiğinden eminsiniz. O yüzden böyle hedefinize doğru emin adımlarla ilerleyin. Duygularınız dediğim gibi ruh haliniz e, hedefinizin şaşmasına izin vermesin. E, yani siz izin vermeyin onlara daha doğrusu. Çok güzel bir ay geçirmeniz dileğiyle mutluluklar, e, şans, para, bolluk, bereket, her neyse dostluklar, arkadaşlıklar sizinle olsun. Hoşça kalın.